Hayatım hadi saat yedi buçuk olmuş. Kalk.
Tamam Sadıkçığım, kalkıyorum. Aa Sadık, Firuze aşağıda uyuyor, sessiz ol. Ay gitti.
O ne ya? Kim bu? Allah Allah. Aa, Firuze. Vallahi de billahi de uyuyor. Hani uyuşukluğu ve tembelliği yetmiyormuş gibi bir de mesai başlar başlamaz uyuyakalmış. Uyuyakalmak ne kelime? Yatak, yorgan, oho horul horul uyuyor. Yani ben sana bu kadar maaşı niye veriyorum hala anlamış değilim. Pes yani, pes doğrusu.
Ah, Sadık Bey uyandınız mı? Saat kaç?
Günaydın Firuze Sultan. Nasılsınız efendim? Lütfen rahatsız olmayın. Saat yedi otuz suları. Biz e, sizi rahatsız etmeden ailecek kalkar kahvaltımızı hazırlar. Ondan sonra da sessizce kapıyı çekip çıkarız. Siz uyumanıza devam edin. Olur mu? Ha? Firuze Sultan. Ah, bak gördün mü şekerim? Suçüstü yakaladım.
Sadık ne diyorsun?
Ne, diyecek bir şey yok yani, her şey açıkça ortada.
Sadıkçığım, Firuze dün gece yarısı eve geldi.
Anlamadım.
Evi terk etmiş.
Hii. Ah, ay ne oldu?
Ben sana sonra anlatırım. Şimdi hiç sırası değil, tamam mı?
Neyse ben çayı koyayım, yatakları falan toplayayım.
Firuzeciğim, hayatım çayı ben koyarım. Sen hadi bir çocukları uyandır, olur mu canım?
Çocuklar hadi günaydın. Sabah oldu, uyanın artık, okula gitme vakti.
Tamam Firuze abla, kalkıyoruz.
Ceren'cim güzel kızım, hadi sen de uyan.
Ben onu da kaldırırım Firuze abla, merak etme.
Anlaştık. Ama geri döndüğümde uyanmamış olursanız türkü söylerim ona göre.
Tamam tamam, kalkıyoruz.
Ne bağırıyorsun ya?
Mahmut ne işi var yatağımda?
Bilmem. He, annemle birlikte gece geldik. Annem yatıracak yer bulamadı. Beni buraya yatırdı.
Gece mi? E peki sen niye beni görünce çığlık attın?
Sen, sen çığlık attın diye ben de attım. Peki sen niye çığlık attın?
Ne bileyim, siz attınız diye attım. Peki niye gece geldiniz? Bir şey mi oldu?
Ne yapacağım şimdi ben? Çoluk çocuk nasıl bakacağım başımın çaresine? Ahtabuta Allah'tan bulayım mı? Allah'tan bulayım.
İşte böyle Sadıkçım. Yani gece Firuze'nin halini görsen için parçalanırdı.
Ya nasıl olur ya? Bu nasıl bir adam ya? Karısına, çocuklarının annesine nasıl el kaldırır?
E içki işte. Bazı insanlar içince ne yaptıklarını hiç bilmiyorlar.
Yani içkisiz farklı mı oluyor bu adam? Hayır, gene aynı. Firuze anlatıyor işte. Aylardır çalışmıyormuş. Hoş, çalışsa da iki günden fazla dayanamıyormuş.
Öyle.
Peki ne olacak şimdi? Yani bu Firuze bir başına üç çocuğuyla ne yapar, nereye gider, bu çocuklarına nasıl bakar?
Dur bakalım, belki kocasına iyi bir ders verirsek her şey düzelir.
Ha, ben böyle adamları bilirim. Onlara ders verirsin, gider karılarından özür dilerler, sonra eve dönünce aynı şeyi yaparlar. Hayır, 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 hayır. Firuze'yi sahipsiz bırakacak değiliz. Bir yol yordan bulana kadar bizimle kalır.
Ay tabii ki onu sahipsiz bırakmayacağız Sadıkçım.
Ya adama bak ya, adama bak ya, delireceğim ya. Dün geceden beri karısı burada, bir telefon açıp sormadı bile değil mi? <laughs> Tabii ayılamamıştır da ondan sarhoş. O bir ayılsın gelsin, gelsin de ben onunla böyle erkek erkeğe bir konuşayım.
Sadık saçmalama. Bu meseleyi onu kınadığımız yöntemle değil, karşılıklı konuşarak halledeceğiz. Şş, Firuze geliyor.
Firuze, seni kocana vermeyeceğiz, merak etme.
Sadık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.